Aslında e, çok dinamik, çok iştahlı e, oynamadık ama e, kendi oyunumuzun dışında e, rakibe bazen topu verme şansımız oldu. E, devamında bence daha çok maçın içerisine girdik. Yani belki iyi oynamadan aslında ilk yarıyı çok daha fazla katıyorum. Belki ikinci yarı biraz daha e, bizim için özellikle son bölüm daha, son yarım saat daha da iyiydi. Ama e, çok iyi şeyler yapmadan e, çok fazla pozisyona girdik. Yani bir Avrupa maçında girebileceğiniz e, belki pozisyonların maksimumuna girdik. Çok net pozisyonlar kaçırdık. Yani bugün özelinde baktığımızda e, Ajax takımı bugüne kadar yedi maçta beş nokta otuz rakiplere gol beklentisi vermişti. Biz bugün iki nokta yetmişe ulaştık aslında. Çok net pozisyonlar kaçırdık ve e, çok rahat bir şekilde maçı kazanabilirdik açıkçası. Ve belki bir dakika içerisinde iki ikiye getirebilirdik. Hem Batshuayi'nin hem Osimhen'in pozisyonunda belki bir dakika içerisinde bile iki ikiye getirebilirdik. E, o yüzden yani bu kadar pozisyon kaçırıyorsun, bu kadar pozisyona girip yani topa sahip olmamız, şutumuz, pozisyonumuz, bu kadar e, fazla pozisyona girip e, gol atamıyorsunuz tabii ki böyle maçlarda. Bir de üstüne saçma goller yiyorsanız e, bu tür maçları kaybedersiniz.